Emekçinin, alın terinin, dayanışmanın ve birlikteliğin coşkuyla kutlandığı özel günde sahneye çıkanlar sıradan müzisyenler değil, bizzat Talas'ın inşasında hizmetinde gece gündüz demeden çalışan emek kahramanlarıydı. Grup Şantiye adıyla ilk kez geniş bir izleyici kitlesinin karşısına çıkan bu yetenekli ekip, profesyonel sahne performansları ve içten şarkılarıyla dinleyenleri adeta mest etti. Kayseri Üniversitesi on beş Temmuz Kongre ve Kültür Merkezi'ndeki programda konuşan isimler, konserin ve sahnedeki emekçilerin oluşturduğu etkiyi vurguladı. Hizmet İş Sendikası Kayseri Şube Başkan Yardımcısı Sedat Anda, o günkü tablodan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Bu özel günde böylesine güzel bir programa imza atan Talas Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Yalçın'a ve ekibine çok teşekkür ediyor. bir Mayıs Uluslararası Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günümüzü kutluyorum.
Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın da bana da büyük sürpriz oldu dedi.
Bizler geceyi gündüze, gündüzü geceye bağlayan, vakti çok iyi kullanan ama gönlümüzde insanlara hizmet eden kurumlarız. Belediyecilik böyle bir şey. Deprem oldu, ilk önce biz koştuk. Korona oldu, ilk önce biz hemen sahiplendik olayları. İnsanlar içeride, biz onların temizliğinden hijyenine kadar, ulaşımından vefa gruplarına kadar biz hizmet ettik. Deprem dendi, ilk önce belediyeler Kayseri'de ve Türkiye'de yola düştü. O nedenle ben sizin gönül gücünüzü kutluyorum. Nice güzel günlerde bir araya gelmek üzere hepinizin gözünden ve gönlünden öpüyorum. Efendim, sağ olun. Müsaade ederseniz sanatçı kardeşlerim bizim personelimiz. Onların bu güzel çalışmaları sürpriz oldu bana da. Bir gün Grup Şantiye diye karşıma çıktılar ve ben de ben bu işten çok keyif aldım.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı ve AK Parti Kayseri Milletvekili Hulusi Akar da Grup Şantiye'nin sahnedeki yeteneğine kayıtsız kalmadı.
Notasıyla, şarkısıyla, türküsüyle, vurgusuyla, sesiyle. Fakat gerçekten yani Türkiye çapında efendim e, Türkiye klasında müthiş bir orkestra, müthiş sesler. Dolayısıyla bunları ne kadar bunlar övünsek azdır. Bir de işçi kardeşlerimizin, işçilerimizi temsilen bu kadar yüksek seviyede bir iş yapmaları da gerçekten ayrıca bizim için bir onurdur. Kendilerini hep beraber kutluyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sağ olun.